Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizler için bugün ne yapacağız? Tam on bir bin iki yüz elmas yükledik. on bir bin iki yüz elması sizler için harcayacağız bugün. Önce ne yapacağız? Şimdi ee, çok etkinlik var arkadaşlar. Bir sürü etkinlik var. Şöyle bahsedeyim size. Ee, bu çarka gelen, solmuş çarka gelen şu elbiseyi öncelikle almayı düşünüyorum hareketle beraber. Ayrıca M P kırkımız var. Kırmızı M P kırk. Son on günü kaldı. Onu da almayı düşünüyoruz sizlerle beraber. Ayrıca arkadaşlar, ayrıca atölyeden tutun, ee, yumruk. Bakalım yumruğa kaç para gidecek, kaç elmas gidecek. Aynı şekilde yumruk etkinliğini de almayı düşünüyoruz. Onu da söyleyeyim size. Ee, evet, hiç, hiç çevirmemişiz. Öncelikle kendimi de tanıtayım ben sizlere. Mekanın sahibi, birlik lideri M C Bombom. Yani şu benim arkadaşlar. Böyle göstereyim size. Ee, buradan Atmaca kardeşim, Mahmut kardeşimin hesabından tam tamına on bir bin elmas harcayacağız. Bakalım şimdi. Evet. Öncelikle şu M P kırkı alalım. Tamam mı? Son iki kalmış, dört yüz doksan dokuz elmas. Şu M P kırkı bir alalım. M P kırkımız geldi arkadaşlar. M P kırkımızı hemen aldık. Ondan sonra şu solmuş çarka bakalım kaç elmasımız gidecek. Ee, şu an kırk dokuz elmas. Şansımız varsa çıkar hareketle beraber derken hareketi aldık arkadaşlar. Hareketi aldık. Çok güzel oldu en başta hareketin çıkması. Şimdi elbiseyi alırsak çok güzel olacak. Elbise için çeviriyorum. Elbiseye de tek atarsak hadi ya, tüh, olmadı. Devam ediyoruz. yüz doksan dokuz elmas. Dördüncü, beşinci çevirmede yüz doksan dokuz elmas. Evet, devam ediyoruz. Çıkana kadar arkadaşlar, çıkana kadar devam edeceğiz. üç yüz doksan dokuz elmas görüyorsunuz. Ee, sona kadar bir bin yiyecek herhalde. Yo, dört yüz doksan dokuz oldu. Evet, sonda da dört yüz doksan dokuz elmasa aldık arkadaşlar. Şimdi hemen kuşanalım onu. Şimdi ne kaldı buradan? Atölyede iki evrim taşımız var, bir tane şablonumuz var ve dokuz bin elmasımız kaldı. Ee, M P kırk ve, e, bu kıyafet bize iki bin elmasa geldi hemen hemen arkadaşlar. Şimdi, e, Hemen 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 şeye gidelim. Burada yumruk e, yumruk etkinliğine gidelim. Yumruğu da alalım. Evet, şimdi yumrukta beş tane e, şeyin çıkması lazım size. Bu gördüğünüz halkaların, pembe halkanın beş tane çıkması lazım. beş tane çıkarsa yumruğu alıyorsunuz arkadaşlar. Evet, beş çevirme yetmiş dokuz elmas. Evet, bir tane aldık. Çok şanslıyız, bayağı şanslıyız. Bir tane aldık. Hemen ikinciye gidelim. Hadi ikinci de çıksın. İkinci de çıktı arkadaşlar. Kıyafeti de aldık, mavi kıyafeti. Hadi üç diyelim. üçe de çıkaralım hemen. Olmadı. Olmadı. Şansımız yok. Devam edelim. Ama üçte ooo, şu an mükemmel, mükemmel, yani çok güzel bir şans oldu. Onu söyleyeyim, dörtte dört oldu resmen. Yani bu son basışımda da gelirse on numara olacak arkadaşlar. Gerçekten beşte beş yapmış olacağız. Olmadı ama boya ifadesini aldık. O da güzel. Boya ifadesi de iyi bir şey. Şimdi nasıl yapalım? Boya ifadesini hemen kasaya gönderelim. Şu el, elfi kasaya gönderelim. Elf paketini aynen öyle kasaya gönderdik. İpin içi e, şöyle hepsini seçelim. Böyle bir şansımızı deneyelim. Elmas harcamayalım. Derken vermedi. Hepsinden çevirdik ama vermedi. Bir beş çevirme, tekrar devam edelim. Hala vermedi. Şunları bir alalım bakalım. Şunları bir alalım. O da kartımızı, atölye fişimizi, evrim taşımızı ve şablonumuzu alalım. Yumruğumuzu da alacağız inşallah. Şu an e, bin elmasa yaklaşmadı daha harcamamız, bilginiz olsun. Hadi hadi. Şu an bir e, beş yüz elmasımız gitti. Bakalım verecek mi? Hemen bir şöyle geri çıkıyorum. Tekrar giriyorum arkadaşlar. Tekrar giriyorum. Hadi. Çok güzel bir şansımız vardı ilk üçte ama şu an e,
O şansı devam ettiremedik. Sonu vermiyor şu an. Son için, yani sondaki şey için almak için savaşıyorum şu an adeta ama bakalım ne verecek? Yine elmasa yakın tekrar boya ifadesini verdi. Boya ifadesini çok çabuk veriyor galiba. Vallahi çok çabuk veriyor.
vermedi ya daha. Ay, sonda kaldık arkadaşlar ya, şansa bak. <clears throat> Neyse, devam edeceğiz. Ee, ona şöyle şu mağazaya bir gelelim. Bu mağazada da güzel şeyler var çünkü e, bize sarı elbiseyi yüzde altmış dokuz yani e, dört yüz altmış dört elması veriyor arkadaşlar. E, onu söyleyeyim size.
Şuradan oda kartını da alıyorum. dört yüz doksan beş. Ee, ya da isim değiştirme kartını da alalım. Ve şöyle altı yüz on beş elmasa bu üçünü aldık arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen gelelim yumruğa tekrar. Yumruğa geliyoruz tekrar, daha atö-, atölye çevireceğiz. Hani bu yumruğun o yüzden şablon verdi, evrim taşı verdi ama yumruğu alamadık ya. Yumruğu alsak çok iyi olacak. Son çevirişim arkadaşlar yumruk için, bilginiz olsun. Atölyeye gireceğim. Evet, son da, son dediğim anda çıktı ya. Gerçekten çok iyi. Gerçekten güzel bir video ile sizlerleyiz. Ee, şu an on bir bin elmasımız vardı. yedi bin elmasımız kaldı arkadaşlar şu an. Ve, e, hemen hemen üç bin, dört bin, e, tam dört bin değil, üç bin yedi yüz elmasa falan, e, güzel şeyler aldık arkadaşlar. Sizlerle beraber yumruğu da aldık. Onu da söyleyeyim. Boya ifadesini de aldık. Ee, bunları da aldık arkadaşlar. Bunları da aldık. Hepsini ne yapalım? Kasaya gönderelim arkadaşlar ya. Hepsini kasaya gönderdik. Oyun kasamıza gönderdik hepsini. Hepsini seç diyorum. Bunu da seç. Aynen öyle. Kasamıza gönderdik arkadaşlar. Şimdi ne kaldı? Ne kaldı? Onu aldık. Yani gerçekten çok iyi, çok güzel şeyler aldık arkadaşlar. Ee, burayı biraz çevirmek isterdim ama önce bir atölyeye gireceğim. Onu söyleyeyim. Atölyeye girip, arkadaşlarım da beni bekliyor. Atölyeye girip, ee, güzel bir çekim yapmayı planlıyorum. Bakalım ne olacak. Şu yumruğumuzu bir kuşanalım. Ama görsünler yumruğumuzu aldığımızı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bakın üç tane yumruğumuz var. Evet, yumruğumuzu da aldık. Ama şu şeyi bir şey yapalım ya. Yakın. Şunu bir kuşanmayalım. Nerede o? Aynen öyle, kuşanmayalım onu. Yumruğu hemen aynen şöyle yapalım ve kuşanalım arkadaşlar yumruğumuzu da. Evet, şimdi ee, atölyemize <clears throat> devam edeceğiz. Atölyemize hemen gireceğiz arkadaşlar. Şimdi atölyeye üç tane evrim taşımız var, iki tane şablonumuz var arkadaşlar. Hemen, e, şurada bir tane olan bir kartımızı sizlerin de şansıyla çevirelim, bakalım ne verecek bize.
Evrim taşı verseydi gerçekten çok güzel olacaktı. Ama devam ediyoruz. Atölyemize devam edeceğiz. Atölyemize bir beşli güzel bir tane şablon üç oldu. Çok güzel gidiyoruz gerçekten. Çok şanslı bir video oluyor. Ee, evrim taşı da verirse bizim için çok iyi olur. Bir tane şablon aldık daha ilk beşli çevirmemizde. Yani çok güzel gidiyoruz. Şu an üç tane evrim taşımız, üç tane şablonumuz var arkadaşlar. Ve altı bin altı yüz elli elmasımız var. Gerçekten mükemmel gidiyoruz. Bir şablon daha mı verdi diyecektim. Evrim taşı lazım bize. Şablon değil de. Evrim taşı lazım arkadaşlar. Evrim taşını almamız lazım. Evrim taşını almamız lazım. Ee, arkadaşlar sadece YouTube değil, Instagram'da f f nokta mekanın sahibi, ee, Nimo T V'de, e, Miralay adlı kanalda da, e, bizleri görebilirsiniz. Nimo T V'de her gün ödüllü odalarım var. Her gün, e, hemen hemen elmas dağıtıyoruz. Bunu da sizlere belirtmek istiyorum. Hem Instagram F F mekanın sahibi çok güzel, hem de, e, YouTube kanalı F F mekanın sahibi. Ayrıca Nimo T V'de Miralay adlı kanaldan her gün yayın yapıyorum arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum inşallah. Ee, ve burada şablon, gerçekten şablonu da aldık. dört evrim taşı, dört şablonumuz oldu arkadaşlar. Kırmızı için bizden, e, yedi artı üç istiyor. Yani dört tane, e, üç tane daha evrim taşımız, e, lazım olacak bize. Ama evrim taşını biraz zor veriyor arkadaşlar. Yani çıkartması kolay değil evrim taşını. O yüzden son kere daha bir deneyeceğim. Hani fazla uzatmayacağım burayı, onu söyleyeyim. Çünkü, e, bayağı bir elmas gidecek belli. Onu söyleyeyim size. Bayağı bir bastık. on dakikalık bir video oldu şu an. Evet, bir evrim taşı verdi diyecektim. Vermedi maalesef. Çok ucunda kaçırdık. Ayrıca arkadaşlar, etkinliklerimiz, turnuvalarımız, çekilişlerimiz son hızıyla her şey devam ediyor. Bu platformun en çok elmas dağıtan, e, bir, e, toplumuyuz. Ben size onu söyleyeyim. E, sponsorlar olarak, e, yürüttüğümüz turnuvalarda Nimo T V'nin e, yaptığımız, oluşturduğumuz etkinliklerinde sadece ben yokum. Miralay alayına gider. E, namı değer e, Fetih bin dört yüz elli üç, Asalet ve mekanın sahibi birlik liderleri Nimo T V'de bizlerle e, yayın yapıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim, Miralay kanalında.
Hepimiz ortak çalışıyoruz. Son bir evrim taşımız çıkarsa e, kırmızıyı alacağız arkadaşlar. E, onu söyleyeyim. Son bir evrim taşımız var. Bakalım e, başka alabileceğimiz bir şey var mı? Buradan. Ben moru istiyordum ama e, dört tane şablonumuz var. Morda da gerçekten mor çok güzel. Kırmızı değil de. Yani mor gerçekten çok güzel. Son çevirişim arkadaşlar. Son çevirişim. Başka da çevirmeyeceğim. Bakalım e, bırakacağım, almayacağım kardeşime de. Kardeşim alsın ister mor alsın ister e, şeyi alsın. Nasıl söyleyeyim? Kırmızıyı alsın isterse. Şimdi mor üç beş istiyor. E, mavi iki üç istiyor arkadaşlar. Kırmızı da üç yedi istiyor. Bizde de dört tane şablon var. Yani bir tane evrim taşı çıkması lazım. O bir tane evrim taşını da seçkini açarak zaten alabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar benden bugünlük bu kadar. F F e, şöyle söyleyeyim. Instagram adresimiz f f nokta mekanın sahibi. Ben mekanın sahibi birlik lideri M C Bombom olarak sizlere bugün ne aldım on bir bin elmastan ee, onu söyleyeyim. Kırmızı Cobra M P kırkımızı aldık. Ayrıca Süperstar hafta sonu paketinden hem ifademizi hem de kıyafetimizi aldık. Ayrıca arkadaşlar buraya geliyoruz. Hmm, buraya geliyoruz. Ee, Vampir ikili etkinliğinden e, sarı elbisemizi aldık. Oda kartımızı aldık ve isim kartımızı aldık. dört, e, altı yüz elmas arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, buradan şuna geçelim. Kobra yumruğundan ee, hemen hemen bin elmas gitmedi bile. Yumruğumuzu aldık. Bilginiz olsun. Ee, ondan sonra bunu zaten söyledim. Kıyafeti de elması e, şeyle ifadeyle uygun bir fiyata aldık arkadaşlar. Ee, güzel bir video oldu. Onu söyleyeyim. Ee, gerçekten şanslı bir videoydu. Daha hesabımızda üç bin elmas var. Ee, çok iyi bir şey yani. on bin elmas hani gitmedi bitmedi. Onu söyleyeyim. Sizlerle beraber ee, bunları sizlere göstermek istedim. Gerçekten çok iyi. Bana destek vermek, bizleri e, bu platformda daha iyi yerlerde görmek istiyorsanız takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum yapabilirsiniz. Her türlü eleştiriye açığız. Instagram adresimiz f f nokta mekanın sahibi. Nimo T V adresimiz Miralay. Ee, Ondan sonra YouTube kanalımız F F Mekanın sahibi arkadaşlar. Her türlü etkinlik, turnuva, ödüllü çekiliş, her şeyi yapıyoruz. Günde en az on on beş yirmi tane Nimo'da, e, ödüllü odamız oluyor. Onu söyleyeyim. Yani bizlere destek vermek için yapmanız gereken her yerde bizi takip etmek, her yerde bizi, e, yorumlarda ya da başka şeylerden, e, arkamızdan arkadaşlarınıza böyle güzelce, e, bahsedebilirsiniz. Bizlere destek olabilirsiniz. Ee, İnşallah hep beraber istediğimiz yerlere geliriz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok dikkat edin. Ee, etkinlikleri bu kadar elmas, yani ne kadar elmas gittiğini göstermek istedim sizlere. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Elmas yükleyemeyen kardeşlerim hiç merak etmesin. Nimo T V'de yayınlarımızı takip etsinler. İnşallah çekiliş ve her gün olan ödüllü odalardan onlara da elmas kazandırırız arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.